Satışa sunduğumuz S A P R üç dört nokta yetmiş bir Türkçe görsel ve interaktif eğitim setini tanıtmaya başlıyoruz. Şu an ekranda da gördüğünüz e, görüntü setin içeriğidir. E, bir D V D kutusu içerisinde dört adet D V D'den oluşmaktadır. E, ürün tamamen e, benim tarafımdan hazırlanmıştır. E, ürün demo e, S A P eğitim e, sistemi ki şöyle göstereyim size. E, gördüğünüz gibi tüm modülleri aktiftir. Lojistik modülleri, muhasebe finans modülleri, insan kaynakları modülleri, diğer e, A B A P programlama için araçlar. E, bu şekilde gördüğünüz gibi Türkçeleştirilmiş e, haliyle size gelecektir bu sistem. E, onun dışında e, sistemi kurmalayacak e, kurulum dokümanları bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi sekiz adımdan oluşan kurulum dokümanları bulunmaktadır. E, bunun e, yanında dokümanları mevcuttur. E, genel eğitim, A B A P programlama, Basis, Business Warehouse, e, muhasebe finans, S A P kursları, M M modülü, e, genel e, dolanım ve basit kullanıcı e, yetenekleri, üretim planlama, proje yönetimi, satış dağıtım, e, teknik e, araçlar ve İDES nedir gibi dokümanlar e, bulunmaktadır. E, bu e, dokümanları sistemle beraber kullandığınızda çok e, faydalı olacaktır. Çünkü birebir e, bu dokümanlarda sistemde şu gibi işlemler yaparak şu sonuçları alırsınız şeklinde bir anlatım tarzı mevcuttur. E, mesela burada e, bir uygulama yapmak gerekirse diyelim satın alma e, çalışıyorsunuz. Satın alma siparişi yaratacaksınız. Buradan gelip M E yirmi bir N yazıp Enter'a bastığınız zaman e, gördüğünüz gibi satın alma siparişi oluşturma ekranı karşınıza çıkar. Bu ekrana hem bu transaction dediğimiz e, ve bu komut satırına yazdığımız komutlarla ulaşabilir. İsterseniz de e, burada e, direkt e, lojistik, malzeme yönetimi, satın alma, satın alma siparişi yarat e, gibi kısa yoldan da ulaşabilirsiniz. E, hem bu programın e, basit kullanımını anlatan dokümanlar hem de ayrıntılı modülleri işleyen dokümanlar mevcuttur. Biraz kurulum videolarından bahsetmek istiyorum. Kurulum videoları içerisinde e, exe uzantılı dosyalar vardır. Direkt e, hiçbir video kodeğine ihtiyacınız yoktur. Direkt bastığınızda çalışır. Ki şöyle örnek vereyim. Mesela herhangi birini açtığım zaman e, gördüğünüz gibi burada bir e, anlatım başlıyor. Bu aşağıdan ayarlamalar yapabileceğiniz, ileri geri alabileceğiniz, e, durdurabileceğiniz, e, çıkacağınız bir e, dokümanlar bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi bilgisayarınızın çözünürlüğüne uygun olarak ayarlanmıştır bu dokümanlar.
Burada gördüğünüz gibi bir e, satır vardır. Buradan alabilirsiniz, geriye alabilirsiniz, durdurup çalıştırabilirsiniz. Çok kullanımı kolay arayüzü vardır bu videoların. Ee, bunun dışında e, dil kurulumu için de yine videolar bulunmaktadır. Video ve dokümanlar. Bunlar da benim tarafımdan hazırlanmıştır. Ee, ve sistem genel olarak bu şekilde oluşmaktadır. Ee, size e, bu sistem e, geldiği zaman e, tüm D V D'leri hard diskinizde belli bir lokasyona atıyorsunuz ve benim videolar sayesinde kurulumu başlıyorsunuz. Ve arkasından hiç bilmeyenler için sıfırdan başlayabilirsiniz. Bütün e, navigasyon nasıl oluyor, kullanım nasıl oluyor bunları görebilirsiniz. E, artı diğer e, modülleri öğrenmek için ya da A B A P programlama öğrenmek için dokümanlar mevcuttur. Bu dokümanları bu sistemle canlı olarak deneyerek kullanabilirsiniz. E, hepinize faydalı olacağına inandığım bir ürün. Artı e, Türkiye'de böyle bir e, çalışma daha yok. Eş benzeri yok. E, hepinize faydalı olmasını.